Kozalak
Kasabamızın anaokulu. Orada her gün yeni şeyler öğrenir, arkadaşlık ederiz.
dolu dolu
Birlikte çok eğleniriz. Kozalak Anaokulu'nda biz çok mutluyuz. Kozalak Anaokulu'nda her gün öğreniyoruz. Kozalak Anaokulu.
Kozalak Kasabası Anaokulu'nda güzel bir gün. Çocuklar dışarıda öğretmenleriyle birlikte oyun oynuyor. Ahmet gece uyuyamamış galiba. Baksanıza sürekli esniyor.
Zeynep. Tuttum. Murat. Öğretmenim.
Ben mi? <laughs> Tamam. Ege.
Tuttum. Ahmet. Yakalayamadım. Sen de mi ötüyorsun? Bütün gece bizim bahçedeki horoz da öttü, yan bahçedeki horoz da öttü. Ondan uyuyamadım zaten.
Aa, bu yüzden mi esniyordun sen Ahmet?
Evet Ece. İşte bunlar gibi bütün gece öttüler.
Birbirlerine haber veriyorlarmış. Hatta bir tehlike varsa birbirlerine uyarıyorlarmış diye duymuştum. Mesela kümesin etrafında vahşi bir hayvan dolaşmış olabilir.
Bu kirpi gibi mi öğretmenim? Bu çok küçük ama horoz bence ondan korkmamıştır, değil mi horoz?
Bu küçük kirpi ne kadar da çok esniyor. Uykulu galiba.
Yeni kış uykusundan da uyanmış olabilir.
Kış uykusu mu? O nedir öğretmenim?
Bazı hayvanlar kışın hava soğuk olduğu ve yiyecek bulamayacakları için kış boyunca uyurlar.
Nasıl yani? Bütün kış boyunca hiç uyanmıyorlar mı?
Evet, kış uykusuna yatan hayvanlar çoğunlukla kış boyunca uyanmazlar.
O kadar çok uykum var ki ben de bütün kış boyunca uyuyabilirim.
Kış uykusu bizim uykumuza pek benzemez Ahmetciğim.
Ha?
Kış uykusuna yatan hayvanların vücut ısıları düşer ve kalpleri çok yavaş atar.
Öyle mi?
Çok uzun uyudukları ve arada kalkıp yemek yemedikleri için çok az enerji kullanarak bütün kışı geçirebilirler.
Ben kaplumbağaların kışın uyuduklarını duymuştum. O da kış uykusu mu?
<laughs> Evet, bazı kaplumbağa türleri kış uykusuna yatarlar Ayşe'cim. Doğru hatırlıyorsun.
Başka hangi hayvanlar kış uykusuna yatıyor öğretmenim?
Birbirinden çok değişik hayvanlar farklı şekillerde kış uykusuna yatarlar İremcim.
<laughs>
Mesela yarasalar mağaralarında kış uykusuna yatarlar.
Aa!
Ve hepsi bir araya gelip baş aşağı tutunarak uyurlar.
Baş aşağı mı? <laughs> Böyle ters mi uyuyorlar yani?
Evet, diğer kış uykusuna yatan hayvanların aksine yarasalar mesela bir tehlike hissederlerse kış uykusundan uyanabilirler.
Aa! Ayılar da kış uykusuna yatıyorlarmış galiba. Bazen uyanıyorlarmış ama.
Hı? Hı?
Öğretmenim, balıklar kış uykusuna yatıyor mu?
Evet, mesela köpek balığı kışın su soğuduğu zaman okyanusun derinliklerinde kış uykusuna yatar ve suların ısınmasını bekler. Başka hangi hayvanlar kış uykusuna yatıyor bilin bakalım.
Kurbağalar.
Evet.
Yılanlar kuş uykusuna yatıyor mu?
<laughs> Evet, üstelik bazen bir sürü yılan bir arada uyuyorlar.
Aa! Peki ya kediler?
<laughs> Hayır, uyumayı çok sevseler de onlar kış uykusuna yatmıyorlar Ececiğim.
Tahmin etmiştim.
Salyangozlar da kış uykusuna yatıyor biliyor musunuz?
Aa, salyangozlar mı? Peki böcekler kış uykusuna yatıyorlar mı? Kışın hiç ortada olmuyorlar.
Evet, farklı çeşitte böcekler de kış uykusuna yatarlar. Mesela uğur böcekleri.
Çok tatlıymış.
Uyu uyu uğur böceği, bahar gelince uyanırsın.
Peki arılar öğretmenim?
Evet, arılar da bir çeşit kış uykusuna yatar.
Aa, arılar mı? Bir de uyutmayan hayvanlar var öğretmenim. Horoz mesela.
<laughs> Hep birlikte kış uykusu şarkısını söyleyelim mi?
Evet.
Kış uykusu, kış uykusu çok ilginç doğrusu. Kış boyunca uyur onlar, yemez yemek içmez su. Yazın yemek depolar, kendilerini hazırlar. Sonra kış gelir yatar, uyur bahara kadar.
Bahar gelir uyanırlar, hemen yiyecek ararlar. Çok çeşitli hayvanlar kış uykusuna yatar. Kış uykusu, kış uykusu çok ilginç doğrusu. Kış boyunca uyur onlar, yemez yemek içmez su.
Aa, <laughs> çok tatlıymış.
Kozicik, horozlar seni de uyutmadı galiba, değil mi?